Hayır, hayır önce ben.
Kızlar hayırdır? Böyle giyinmişsiniz.
Pazara gidiyorum. Evet.
Baloya mı gidiyorsunuz?
Evet.
Kızlar balo bugün değil ki.
Hayır bugün. Evet, bugün.
Hayır bugün değil. Balo yarın.
Bugün. Hayır bugün. Bugün arkadaşımızın boya günü.
Kız,
Biz de onun boyasına gideceğiz.
siz anlamadınız herhalde. Ben iyi biliyorum. Balo yarın. Siz yanlış giymişsiniz.
Bugün. Ya hayır baba sen bizi engellemeye çalışma.
Ben sizi engellemeye çalışmıyorum. Siz boş boşuna gideceksiniz. Balo yarın diyorum.
Kardeşim ben kaçarım.
Hayır kaçmayın. Bir dakika gelin konuşalım. Niye kaçıyorsunuz hemen? Gelin bir dakika. Kızlar gelsenize. Gelsene Mira buraya. Bakın. Yarın balo, bugün değil. Siz kime, kimden duydunuz böyle balonu?
Bak bak bu bizim sihir, bak bu bizim sihirli çadırı seni donduruyoruz.
Kimden duydun? Hayır ben donmam ki. Nasıl donacağım?
Dur bir yapayım mı?
Hayır yapmayın. Ama beni dinleyin.
Bakın bakın.
Dinlemiyorsunuz. Dinlemiyorsunuz. Önce bir dinleyin beni.
Düştü. Demek ki sen bizi böyle kıskanıyorsun değil mi? Sen, sen de öyle giyin o zaman. Zaten senin öyle güzel elbisen yok ki ki.
Evet, sen bizi kıskanıyorsun.
Aa, kızlar ben babayım. Ben nasıl böyle bir elbise giyeyim?
Ama sen de baba, babaya su giyinirsin.
Doğru, haklısınız.
Evet ve bu giyinirsin.
Ama siz hala anlamamakta ısrar ediyorsunuz. Ben diyorum ki balo bugün değil ve gidemezsiniz.
Hayır bugün.
Gideceğiz baba.
Gideceğiz. Gideceğiz. Hadi kardeşim gidelim.
Hayır bir dakika gelin. Gitmeyin. Hemen niye gidiyorsunuz? Hayır, kim kapıyı da kim açacak size? Ben açacağım kapıyı. Gelin.
Biz, biz açarız.
Gelin bir dakika. Gelin bir dakika.
Sen biliyor.
Gelin bir dakika. Bir dakika gelin. Ben sizi bir kere kıskanmıyorum. Siz benim kızlarımsınız. Çok güzel.
O zaman sen de gel.
Ama gelin bir dakika buraya gelir misiniz? Yanıma gelir misiniz Sıla Mira? Bakın çok güzel oldunuz. Farkındayım. Çok güzelsiniz. Baloda en güzel kızlar siz olacaksınız biliyorsunuz ama şu an gidemezsiniz dediğim gibi. Çünkü bugün balo yok diyorum ben size.
Vay baba.
Yok.
Vay.
Yok.
Vay.
Balo bugün değil diyorum ve gidemezsiniz.
Bugün bugün baba. Hadi hadi gidelim kardeşim.
Ya hayır, hayır, hayır gidemezsiniz. İzin vermi. Hayır izin vermiyorum.
Bugün
Balo bugün değil diyorum size.
bugün.
Allah, annenizi çağırın o zaman.
Anne.
Tamam çağır anne, çağır anne.
Anne.
Size.
Anne.
Hayır. Ha, ha.
Anne bugün boya mı?
Efendim, ay ne oluyor burada?
Anne bugün boya mı değil mi?
Geçin bakayım şöyle, ne oluyor?
Bugün değil.
Bir dakika, neyi
Bugün
Gelin böyle.
tartışıyorsun?
boya mı değil mi?
Böyle bırakmıyorum sizi.
Anne, Allah
Kaçıyorlar yoksa gene bunlar.
Kaçamazlar. Bırak babası, bırak. Geç bakayım şöyle Miracığım, sorun
Gel.
Bugün boya mı?
ne?
Boyaya gideceğiz. Bugün boya.
Ve kıskandığımı söylüyorlar.
Evet, evet, evet.
Kıskandığımı söylüyorlar. Kıskanmıyorum ki onları.
Tamam da bir şey söyleyeceğim. Doğru söylüyor Sıla'yla Mira. Balo bugün. Bugün balo. Evet.
Baba bugün bu.
Ben hazırladım zaten kızları. Ben giydirdim.
Bugün bir balo.
Evet, sen yanlış hatırlıyorsun. Sıla'yla Mira'yı zaten ben kıyafetlerini giydirdim böyle. Baloya gidecekler, hazırlandılar.
Ama ben yarın biliyordum onu.
Sen yanlış hatırlıyorsun işte. Maalesef sen yanlış hatırladın. Hadi kızlar gidiyoruz. Tamam, babanız hoşça kaldı. Babanız gelmiyor zaten bizimle. Gördün mü babası?
Hayır ama. Hayır ama.
Ay sen yanlış hatırlamışsın babası.
Ben yanlış mı hatırladım?
Evet hadi sen evde kalıyorsun zaten, biz gidiyoruz. Hadi kızlar.
Hadi iyi eğlenceler o zaman.
Hadi gidiyoruz. Hadi babası.